İsterim. Evet. Günaydın arkadaşlar. Bugün sizinle dükkandan Barbar Kral Bull kostümünü alacağız. Evet abi. Çok heyecanlıyım. Siz almayı unutmayın arkadaşlar. Clash of Clans'in 10. yıl dönümü kostümü. Alıyorum. Aldım. Dın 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 dın. Ekran görüntüsünde aldım arkadaşlar. Aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Evet abi. Gidip bakalım. İşte yeni kostümümüz. Barbar Kral bu. Neyse ben Squeak'e geri döneyim. Neredesin Squeak? Buradayım abi. Heh, tamamdır. Abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşunun tümünü açmayı unutmayın. Takipte kalın arkadaşlar. Sizi öpüyorum. Çevrim dışı kulübümüze katılmayı unutmayın dediğim gibi. Bu arada çevrim dışı yazan da bu emojiyi koymayı unutmayın. Bu emoji. Neyse. Görüşürüz. Bay bay. Evet abi.